Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Gördüğünüz gibi yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar savaşçı olarak karşınızdayım gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar eski savaşçıyla yeni savaşçıyı kapıştıracağız. Bakalım en iyi savaşçı hangisiymiş? Eskisi mi yoksa yenisi mi? Hazırsanız başlıyoruz. Şöyle gidelim, şehri bir kontrol edelim, öyle değil mi? Bakalım şehirde ne olup ne dönüyor. Şuna bak, şehir bildiğiniz suç şehri olup gitmiş. Bu neymiş? Meet the Tipson. Tipson görevi boşuna. Şöyle birazcık daha aydınlatalım şurayı. Şimdi hazırsanız bir tane dostumu koruyacağım. Bakın bunu. Şuna bak. Diyor ki benim ölmemem lazım, bana tuzak kurdular falan diyor. Şerefsizler, demek benim team arkadaşıma tuzak kurdunuz, yani takım arkadaşıma. Ha, gel buraya dostum. Bir saniye önce ben bir silah alayım da. Boşa artistlik yapmayalım değil mi? Şöyle gidelim. Nerede o şerefsizler? Gelin buraya. Gelin buraya. Burada da var. Gel sen de gel. Hoş geldin canım. Gidelim şöyle. Hepsini temizleyeceğim. Öl. Sen de öl alçak. Nerede o? Aa, dostuma sıkamazsınız. Hepinizi işte böyle Rambo gibi temizlerim. Sahte askerler sizi. Nerede o? Ha. Bu sefer her iki taraftan da geliyorlar. Arkadaşıma vuruyorlar. Alçaklar. Gel lan buraya. Tamamdır. Arkadaşıma kimse vuramaz. Şöyle. Bakalım bu kuyunun dibinde de hala adam kaldı. Onları da temizleyeceğim ve arkadaşım bu beladan kurtulmuş olacak. Şunları vur. Aa, arkadaşıma sıkıyor şerefsiz. Gel lan buraya. Aa, arkadaşımı öldürecek. Gel buraya. Tamam, şurada iki tane daha kaldı. Aa, gel buraya şerefsiz. Sen de gel lan. Şerefsiz alçak. Tamamdır, arkadaşım gitmeyi başardı. Arkadaşımı kurtardım. Aa, savaşçıyla uğraşmanın sonu budur işte. Gördünüz mü, hepsini Rambo gibi temizledim. Ama polis inşallah beni görmemiştir. Biz şuradan uzayalım en iyisi. Ne oluyor la? Aa! Ne oluyor la? Niye aranıyorum ben? Aa, Covid lan, araba vurdu beni resmen. Kardeş önüne baksana sen. Şöyle gidelim. Ne oluyor burada? Beni niye arıyor bu şerefsiz alçaklar? Aa, sen söyle Recep amca, niye arıyorlar beni? Aa, asker geliyor. Oo, şimdi bitireceğim. Pardon Recep amca, sana sıkmayayım. Gerçi bunlar da sahte değil lan. Niye sıktım ki, neyse. Boş ver. Ben önce iyi insan olmaya bakacağım. Şöyle gidelim. Zaten beni kötü yapmayı başarmışlardı en son. Ama ben yine de iyi insan olacağım. Toplayacağım kendimi. Zengin bir hayat istemiyorum. Ben sadece iyi birisi olmak istiyorum. Daha doğrusu birazcık keriz. Şöyle gidelim.
Polis aramasından bir an evvel kurtulmak lazım. Bunun için şuradaki motoru kapacağım. Şöyle polis mi la o? Ha, polis beye sıkamam. Şu motoru alacağım ve kaçacağım. Başka hiçbir çaresi yok. Aa! Ne yapıyorsunuz polis bey? Yapmayın şunu. Şu robota bak. İşini bitireceğim o robotun. Bir saniye. Şuradan robota vuramıyorum. Aa, şansıma bak. Ne yapıyorsunuz siz polis bey? Küstüm size. Şöyle aa. Bakayım. Bir saniye canım, siz bekleyin. O robotu ben sıkayım önce bir. Lan yok, buradan sıkamıyorum şerefsizi. Robot zaten insan değil ki, onu sıkarım ben. Birazcık uzak dursana benden. Hain robot. Gel buraya. Gel lan. Aa, suya düştüm. Lan kahretsin. Polisten izimi kaybettiremiyorum. Aa, şerefsiz robot peşimde. Şimdi hazırsanız bu robotu öldürüp peşimdekilerden kurtulacağım. Başka çaresi yok. Beni yakalarlarsa hapse atarlar. Ki bu da çok iyi bir şeymiş gibi davranamam. Şuradan bir an evvel sıvışıp kaçmak lazım. Haydi bakayım bakayım arkama. Ha, robot geliyor. Şerefsiz, beni yakalayamayacaksın. Kaçacağım, kaçabildiğim yere kadar kaçacağım. De burası dağın zirve tarafları. Buradan kaçmam mümkün değil ki. Ha, polis araçlar da geldi. Ha, beni tutuklayacaklar. Aa, şimdi bitireceğim. Hiç kimse beni yakalayamaz. Dur, buradan çıkabiliyorum, güzel. Ha, şerefsiz. Gel lan buraya. Alçak robot. Adi robot. Ha, şimdi sen o demirini deşmez miyim ben? Mermi manyağı yapmazlar. Gel lan. Gel. Alçak herif. Öl lan artık. Öl abisi, öl. Güzel. Ha, öldürdüm robotu. Şimdi benim bir an önce uçarak kaçmam lazım. Böyle normal bir şekilde değil. Hadi geç uçsam da beni yakalarlar. Helikopter falan gelir. Bak şunlara. Gel lan buraya. Sen uçarak atarsın da ben uçarak ateş edemez miyim? Bir saniye canım. Sen bir bekle. Şunu alayım. Ha tamam. Ne oldu lan? Ne oldu? Savaşçıyla karşı rakip mi olacaksınız siz? Şu motoru çalacağım mecburen. Ha, en iyi motorla kaçarım ben. Uçarak bile bunlardan kurtulamıyorum. Görüyorsunuz. Ha, çünkü her tarafta kim var? Şerefsiz robotlar var. Ben niye düştüm la? Ben niye düştüm la? Şöyle bineceğim. Ha, şöyle tamam. Benim polislerden kaçmam. Lan bu ne? Aa, şunu bitireceğim. Aa, sinirle. Suya mı düşüyorum la ben? Hayır la, oraya düşme la. Şimdi bitireceğim la. Düşme oraya la şerefsiz. Öleceğim burada.
Aa, tamamdır. Sudan çıkabildim nihayetinde. Şu arabaya binip kaçacağım polis bey, üzgünüm. Aa, yakaladılar la beni.
Hapiste olacaksın işte bu. Hapsettik geri. Kötü gözüküyor lan bu. Ama.
Şerefsiz alçaklar. Benim buraya düştüm la ben. Ben buraya neden hep düşüp duruyorum anlamıyorum ki.
Namaz işte o kadar suç işlemektendir.
Ne suç mu?
Sigarayı da şöyle.
Kötü adamları öldürmek suç mu?
Ne?
Şerefsizler.
Onlar bir kere adam gibi adamla.
Ne?
Sensin kötü adam.
Demek onlar adam gibi adam. Sana ben gösteririm alçak şerefsiz. Şuradan bir an evvel kırıp kaçacağım. Şöyle. Haydi bakayım. Kaçacağım.
Kaçamazlar.
Evet sen öyle düşün. Duvarlar ama kalınlaştırmışlar. Ben nasıl kaçacağım lan geç. Hadi. Hadi. Kaçacağım, çok az kaldı. Hadi lan. İşte bu. Bir savaşçı için duvar kalın bile olsa ben kaçarım.
Ama duvar gidiyor Kaslı değildi bu, razı kırdı lan şu pencereyi.
Siz süper kahramanı ne sandınız, ben anlamıyorum ki.
Süper kahraman mı?
Açalım şurada.
Donunu çekebiliyor mu lan?
Tamamdır, hapisten kaçtım. Çok da zor olmadı. Şöyle. Ha, işte orada bir mafya arabası. Onu ben el koyacağım. Ya da bir saniye la, polisin arabası da olurdu. Neyse artık oradan çıktım. Artık geç onun için. Ha, benim hapishaneden kaçtığım gibi bu şehirden de kaçmam lazım aslında. Neyse ben bu polislerden kurtulup kendi evime gideceğim. Şöyle kaçalım artık. Ne kadar zor olabilir ki yani polisten kaçıp kurtulmak. İşte şu mahallede izimi kaybettirebilirim. Aa, çok da kolay oldu. Şimdi ben buradaki suçlular var mı ona bakacağım. Ha, mekana geldik yine. Bu mahallede tehlikeli bir mahalle olabilir. Bakayım şöyle. Öyle la. Öyle la. Aa, yine suçlular geldi. Gelin buraya. Seni öldüreceğiz. Öyle mi canım? Başka kaldı. Ulan çok fazlaymış. Ben de diyorum başka kaldı mı diyor. Şöyle gel lan gel ha. Ne oldu? Sonun böyle oldu. Sen de gel. Bunların çoğu kızlar. Ha böyle mafya mı olur? Şerefsizler. Bunların kurduğu çeteye bak. Ha, çok kolay oldu diyeceğim. Gitmiyorlar la. Bu mekanda ne kadar çok mafya varmış. Bilmiyordum ben böyle olduğunu. Neyse bunları biçmek ne kadar zor ki. Şunu da biç. Güzel. 3 yıldızla bitirdim hem de. Tamamdır. Tüm mafyalar da biçtim. Gördüğünüz gibi ben eski savaşçı. Benim hikayem böyleydi. Görüyor musunuz? Arabayı bile kaldırabiliyorum yani. O kadar güçlü bir hikayem var. Gecenin kahramanı savaşçı. Hadi bakayım.
Haydi bakalım şöyle kaçalım. Ha, ben yeni savaşçı. Ha, gördüğünüz gibi peşimde yine polisler var her zamanki gibi. İyilik yapmak suç gibi arıyorlar beni resmen. Ha, polisler hiçbir suçluyu temizlemiyorlar. Onu da ben yapıyorum. Ha, polisler de beni kıskanıyorlar. Görüyor musunuz? Ezemedim şunu. Neyse. Şöyle gidelim. Tamamdır. Bu şehirde izimi atlatmam lazım. İşlerini bitireceğim ben onların. Ha, çok kötü insanlar bunlar. Görüyor musunuz yani? Ha, işte bu kadar akıllı olun. Ha, sivillere değmesin. Şöyle gidelim. Bu şehirde mafyalar varmış diye biliyorum ben. Çıkın lan, o mafyalar nerede? Ha, telefon reklamı falan var. Ha, o mafyalar erkekse çıksın karşıma. Çıkın lan karşıma. Ha? Çıkın lan. Nerede o mafyalar? İşlerini bitireceğim de o yüzden soruyorum. Ha, işte buradaymış. Hepinizi öldüreceğim. Başınız o Gregory denen o adamı da öldüreceğim. Grigori daha doğrusu. Gel lan buraya. İki tekmeme bakarsınız. Haha. Kaldı mı lan? Bu kadar. İşte bu kadar oğlum. Adam olun yoksa adam oldurmasını bilirim. Ne oluyor lan? Ha, aracım patlıyordu bir anda, düzeldi nedense. Neyse, iyi oldu düzelmesi. Şöyle bu taraflara gidelim biz. Gördüğünüz gibi mafyaları peşime taktım. Planımızın ilk aşaması başarılı. Şimdi bu şehrin boss'unu Grigori'yi buraya çağırmak için bu mafyalardan yüzlercesini öldürmem gerekiyor. Ki bu da çok zor bir iş. Önce bu 36 saniyeyi kolay bir şekilde bekleyip geçeceğiz. Yapacak pek bir şey yok gibi gözüküyor. Geç ben şöyle arenadan çıkmayalım biz şehirden. Sonra beni aramayı falan bırakırlar, planımız suya düşer. Şöyle gidelim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi mavi şehri katlederek gidiyorum. Resmen mavi şehri mafyalar sarmış. Böyle bir şey olabilir mi? Bir saniye. Sen bir bekle. Al bunu. Tamamdır. Az kalsın arabam düşecekti. Şöyle kolay yoldan. Nerede o? Öldün mü? Güzel. Ha, benim için her şey bu kadar kolaydı. Şunu ezelim. Hala bir tanesi kalmış, saklanmaya çalışıyor. Gel buraya. Bir saniye canım, mermimi bir değiştireyim, tamamdır. Alçaklar. Şehri resmen sarmışlar. Gel lan buraya, gel. Buraya kadarmış sizin sonunuzda. O Grigori'yi gösterin la bana. O alçak adamı gösterin bana. Aa, bu şehrin kahramanı ben. O zalimi yok edeceğim. Gerçi ben çok çıktım lan şehirde. <laughs> Neyse, ben şehirde birazcık sürenin dolmasını bekleyeceğim.
Grigori korkanın teki çıktı arkadaşlar. Sabahtan beridir ben bu alçak şerefsizleri öldürüyorum ama Grigori hala ortalıklarda yok. Yani işlerini bitireceğim artık. Merak etmeyin, ben bu süreyi bilirim bu süreyi. 4 dakikaymış. Bu 4 dakika bitse bile Grigori gelmeyecek. Ama yine de ona son bir şans veriyorum 4 dakika boyu. Eğer bu 4 dakika içinde gelirse onun peşini bırakmadan tamam. Öldürürüm ama gelmezse artık başka bir boss'u öldürürüm. Ve Grigori'ye daha fazla öldürmek için vaktim olur da şunu tamamdır, güzel. Sen de gel. Hepinizi parça parça yapacağım. Gel sen de. Aa, şöyle şunu da öldürelim. Arabasını şöyle boyayalım dizaynımızda. Öl la, öl. Alçak adam. Şunlar kaldı. Şunu da öldüreceğim. Bir saniye canım. Al şunu. Neredesin? Al bunu. Al sen de şunu al bak. Görüyor musun ne güzel. Ağzına layık. Şimdi bu silahı kullanacağım. Sabahtan beridir ben sizi öldürmek zorunda mıyım kardeşim? Öldürmeyeceğim artık, yeter. Grigori'nin gelmesini bekleyeceğim tabii ki de. Alçak Grigori adamların üstüne salıp kendisi kaçıyor. Ben de onun gibi davranacağım. Madem kendisi gelmiyor o zaman ben de biraz vakit şöyle açalım şuradan, tamamdır. Ben o zaman vakit öldürürüm. Şöyle boş boş vakit geçiririm ben de. Merak etmeyin, 3 dakika sonra gelmese bile artık mekanına baskın vereceğim. O zaman mecbur gelecek. Nereye gittim la ben? Aa, kahretsin, kendi şehirden uzaklaştım ben. Oh, ilk şehre vaktinde döndüm. Ha, ben bu motor işine fazla kaptırmışım. Şöyle tamam, 2 dakikayı kolay bir şekilde geçiririm. Ne kadar zor olabilir ki arkadaşlar. Ha, şöyle birazdan zaten Grigori'yi öldüreceğim. Her ne olursa olsun lan artık yeter. Başka boss falan yok. Ha, taktım lan ben o adama. O adamı öldürüp şehri tüm mafyalardan temizleme planım bu. Ha, şöyle en yüksek sinema hall binasına çıkacağım. Gerçi ben buraya niye çıkıyorsam artık. Neyse ne olacak ki, çıkalım şöyle. 2 dakika kaldı zaten. 2 dakikayı normal bir şekilde geçireceğim. Aa, görüyor musunuz? Benim işim eski savaşçıdan çok daha zor. Aa, büyük bir boss'u bulmam lazım. Onun için de bir sürü mafya biçmem lazım. Yani bu iş hiç kolay değil. Bu işin ucunda ölüm var. Ki gerçi ben savaşçıyım lan, nasıl öleyim o kadar kolay kolay. Beni öldürmek kimsenin haddine değil. De bu gökdelen nihayet bitti. Tamamdır.
Şöyle burası neresi? Zıplatıyor adamı. Hop. Aa. Ben buraya niye düştüm ki la? Kahretsin, canım o kadar azaldı ki sağlığımı harcamak zorunda kaldım. Grigori'yi öldüreceğim diye yapmadığım şey kalmadı. Yeter artık. O Grigori'yi bulup işini bitireceğim. Hele bir çıksın karşıma. Aa, biraz daha mı beklemek zorundayım la ben? Hayır, daha fazla beklemeyeceğim. Ha. Düşüp duruyorum la. Öyle kahraman mı olur gerçi? Haydi bakalım birazcık aşağılara inelim diyecektim. Şehirden uzaklaştım yanlışlıkla. Ha. Böyle ineceksin hiç inmeyeyim abisi. Ne oldu la bana? Ha, Max X Stüdyosu iyi bir yere düşmüşüm, tamamdır. Şöyle. Tamam, şuradan koşarak gideceğim. Gördüğünüz gibi süper kahraman gibi uçuyorum. Ha, yeter artık sizi bağışladım. Gelin buraya. Bir saniye canım, ben bunu alayım, tamamdır. İşte şimdi hepinizi yok edeceğim. Ha, tamam, öldü mü bu? Öldü, pek öldü sanmıyorum, ölmemiş zaten. Ben senin aracını el koyuyorum canım. Alalım şunun aracını. İyi de aracı varmış ha. Şöyle ulan robot bir eksikti. Şimdi robottan ben nasıl kurtulayım? Öldürmek de istemiyorum ki, öldüreyim öldüreyim. Yine geliyorlar zaten. Ama şöyle kaçarak kurtulmaya çalışacağım. Pek sanmıyorum ama belki böyle kurtulurum. Bakayım. Nerede o? Yok, kurtulmuşum bu sefer. Neyse, hiç çoktan iyidir. Şöyle şu ara yoldan nasıl geçeceğim? Evet, geçtim. Şimdi 15 saniyeden sonra bir daha saldıracağım onlara. Bu sefer Grigori gelmekten başka şansı yok. Çünkü son adamlar bunlar. Yani bunlardan sonraki sürede son adamlarını biçeceğim. Ha, tek kalınca mecbur gelecek. Mecbur. Tamam, bunu biliyordum böyle olacağını. Şimdi hazırsanız gerçek savaş şimdi başlıyor. Aa, birazcık dişimizi sıkacağız hepimiz. Gel lan buraya alçak adam. Aa, senin yüzünden çekmediğim dert kalmadı. Yüzlerce suçlu biçtim. Aa, resmen başkan yerine koymuş kendini. Hazırsanız onu bulup yakalayacağım. Bakın işte onun karıncaları. Gel lan, kadını vurdum senin yüzünden. Gel buraya. Nerede o? Sen de gel. Canım al bunu. Al bunu hadi öl lan artık. Adam ölmek bilmedi. Şunu da öldürelim kolay bir şekilde. Ha, şimdiden 3 yıldız. Güzel. Birazdan 4 yıldızlı suçlular beni arar ve Grigori mecbur yanıma gelmek zorunda kalır. Ha, gelmezse tüm adamlar ölecek ve saklanacak hiçbir deliği kalmayacak. Çünkü biliyor, elbet birini konuşturacağımı biliyor. Neredesin sen, gel buraya, şunu atın kafasına. Uf, ne kötü değdi lan adama. Neyse şunları öldürelim mi? Aa, nerede o patronunuz? Erkekse gelsin. Ha, tabii erkekse. <laughs> Şöyle vuralım güzel. Kafasına bakın headshot. Hepsini headshot yapacağım. Gelin bakayım buraya. Ne oluyor lan? Korkak. Başka kaldı mı? Aha. Yine düştüm. Oo, şimdi bitireceğim. Sizin yüzünüzden artık şansım bile yok. Şansım beni terk etti sizin yüzünüzden. Gelin buraya. Bunun intikamı feci şekilde alınır. Neredesiniz? Saniye sen robot bekle bir. Seni şöyle temizleyelim. Bir tane itini patlattım. Nerede o? Kaçıyor. Aa, hiçbir yere kaçamayacaksın. Aa, bu kadar yeter. Şimdi seni gösteririm kaçmayı. Aa, şuradan en iyi bir silah alacağım. Aha, şimdi de kaç da göreyim. Gördünüz mü? Hiçbir yere kaçamadan yok oldu. De bunların patronu nerede kaldı artık? Aa, bu adamı ben nazıyla mı oynayacağım? Aa, şerefsiz gel artık. Tüm adamların öldü. Şehirde adamın bile kalmadı. Aa, yeter artık. Bu gelene kadar bunu durduruyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi buradaki silahları daha fazlasını alacağım. Ha, bu video Grigori'nin sonu olacak. Ha, gördüğünüz gibi resmen değiştim. Iron Man oldum lan Superman'den. Superman değil daha doğrusu savaşçıdan. Ha, hepsini yakacağım, yıkacağım. Ha, gel sen de buraya alçak adam. Ha, videonun sesi niye çıkmıyor? Neyse pek önemli değil. Ha, şöyle hepsini biçelim, gel buraya. Nerede lan o efendiniz Grigori? Bıktım lan onun adamlarını öldürmekten. Nihayet bir istihbarat neticesinde mekanını buldum alçağın. Şimdi hazırsanız mekanını basacağım. Ha, şunları alalım da pek gerek yok aslında. Neyse. Şuradan geliyor mu acaba? Burada mı lan Grigori? Aha. Ha, siz şimdi beni öldüreceğinizi falan düşünüyorsunuzdur. Canım gel sen bir saniye. Gel konuşalım gel. Aha. Gördünüz mü ben böyle konuşurum işte. Ha, seni de öldüreceğim demek beni nişan alırsın ha. Bir saniye canım tamamdır. Ha, gel bakalım gel. Ha, var mı lan hala? Aha, var mı lan hala? Oha. Gel lan. Şerefsiz alçak. Tamamdır. Şimdi bu kapıdan geçeceğim. Bakalım bu kapının ardında neler bekliyor beni. O Grigori'yi var ya yok edeceğim. Yani anlayın siz bu işin sonunu. Aha. İşte robot. Görüyor musunuz? Şerefsiz robotu. Hepinizi yakacağım. Gel buraya. Sen bizi öldüremezsin la. Demek seni öldüremem. Gel bakalım. İnşallah ölmem lan gerçekten. <laughs> Neyse. Lan bu da spa gibi vuruyor. Ne vuruyorsun la? Şimdi senin kafanı headshot yapayım. Headshot yapayım ölmüyor la. Öl artık. Nihayet öldü. İşini bitireceğim şimdi ben bu alçak adamın da. Ha, yapamıyorum la. Kanca at. Al gelsene la. Spa. Kanca atıyorum gelmiyor. Görüyor musunuz şerefsizi? Aa, yeter artık. Bir saniye doldurayım. Aa, tamamdır. Aa, headshot yaparak aslında böyle kolay bir şekilde öldürebilirim. Gerçi de Grigori'yi nasıl öldüreceğim ben?
Ne? Nasıl öldüreceğim Grigori'yi? Şerefsiz, söyle Grigori'ni nasıl öldüreceğimi. Bir de konuşur şerefsizler. Ha Grigori. Şerefsiz. Senin yüzünden gelmediğim, başıma gelmeyen şey kalmadı. Ha, iyi birisiyim. Senin gibi mafyadan temizleyeceğim tüm dünyayı. Aslında headshot yaparak kolay öldürüyorum lan. <laughs> Aa, şöyle headshot yapalım yine. Güzel. Kerata zibidi gelmiyor lan. Gelsene ya. Lan gelme ya da. <laughs> Sopayla falan vurursun şimdi sen beni. Ölmek istemiyorum. Ölecek misin? Ölecek misin? Geç, o daha güçlü lan. O lazer atıyor, ben normal silahlarla vuruyorum. İyi birisi olduğum için yani. Ha, gel buraya. Yeter artık, hangi silah alsam. Lan yeter artık, hangi silahları alıp duruyorum. Öl. Aslında iyiymiş lan böyle. Keşke hep böyle headshot vurabilsem. Ha, şu an yakın olduğu için kolay vurabiliyorum headshot. Headshot gel buraya. İşte budur. Sonun. Aa, nihayet şu Grigori denen adamdan kurtulduk. Ne oluyor la? Sen kimsin? Aa, şerefsiz az önce ne kötü konuştu lan. Kalın sesle. Neyse, ne oluyor orada? Şöyle bakalım. Aa, Altın Usta'nın sevgilisi bu. Aa, görüyor musunuz ne halde? Aa, resmen bunu dövüyorlar la. Aa, ben kurtarmasını bilirim zaten. Çok kolay değil mi? Değil mi lan? Aa, şimdi kurtarırız, merak etmeyin. Grigori'yi öldürdük sonuçta. Geri kalanı çocuk oyuncağı benim için. Gel lan. Şerefsiz gel, kafasına headshot vuracağım bir saniye, headshot headshot. Ha, bizim var la. Ha, headshot vuramadım şerefsizi. Sen de gel, headshot headshot. Ha. Kaçıyor, görüyor musunuz? Korkak. Aa, gördün mü artık ya, seni kurtardım. Aa, görüyor musunuz? İlk kez altın usta olmayarak başkası olarak kurtardım Arktika'yı. Ha, teşekküre hiç gerek yok Arktika yani. Diyor Grigori'yi nasıl öldürdüm falan filan diyor.